Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi eFootball 26 çıktı. Şimdi biz onu inceleyeceğiz. Evet, kabul ediyorum. Bunu da kabul yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 5.0.0 sürümü geldi. Versiya geldi. İndir diyoruz. Evet. İndiriliyor. Ve şimdi giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi giriş yaptık. Burada böyle kampanya var. 5, 12, 19. günler 50 eFootball parası veriyor. Gördüğünüz gibi. Toplamda 21 gün, yani 19. güne kadar gelince 150 eFootball parası yapıyor. Evet, buradan böyle bildirimler geliyor. Gördüğünüz gibi yeni kartlar. Evet, şimdi inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi Mourinho seti gelmiş. Bakacağız bunlara. Messi gelmiş, Yamal gelmiş. Bakın. İlk önce gol olduğunu yapalım. Bakalım bir değişiklik var mı? Yani bir değişmişler mi? Bir şey mi? Evet, açıldı. Şimdi ödülleri bakacağız. Ödüller nasıl? Evet. Tamam, devam et. Vuruyoruz şimdi. Gol oldu. Evet, ilerlesin, tamam. Ödüllerine bakacağız şimdi. Tamam. Oo, Eden Hazard. Real Madrid Eden Hazard gelmiş. Gördüğünüz gibi böyle. Verimli kanat. Derecelerine bakalım. Evet. Şimdi sonra tesadüfi anlaşma var. Gördüğünüz gibi Frank Rijkaard gelmiş. Bakın burada ön libero. Oyun tarzları da yazılmış. Şimdi bakalım. Sonra kimler var? Orkun Kökçü var.
Cucurella var. Xavi Simons var. Ve Doku var. Bunlar sonra aynı galiba. Yo, aynı değil. Burada Raul var. 50 oyuncunun içinden yani açma şansımız var. Raul'u. Gördüğünüz gibi burada Leao var. Di Marco var. Evet, sonra gördüğünüz gibi böyle ilerle dedik. Şimdi giriyoruz görevlere. Ne diyor? Başlama kampanyası. Şart bir kare ilerlemek için bir maç oynayın. Yani bunu tamamlıyoruz. Sonra bize Amorim'i veriyor. Bağlantılı oyun vardı ya, o. Yani onu sağlıyor. Link up play link sağlıyor. Sonra bunları kontrol edelim. Çok bir şey yok. Evet, burada ne veriyor? Serginho veriyor. Böyle başlangıç dedik. Tamam. Futbol Ligi. Evet, bunlar normal. Ve yükselten diye bir şey var arkadaşlar. Buna giriyoruz. Mesela bunu seçtim ben. Ne oldu? Ya da tümünü al dedik. Evet, bu üçünü aldı. Camavinga takımımıza katıldı. Tamam. Ve 3 tanesi tamamlandı. Evet, bir tane de tümünü alıyoruz. Ve neden hepsini yapmadı? Evet, Harry Kane aldık. Ve bu kadar. Sonra evet, söylüyor bize ne yapmamız gerekiyor. Bunları alırım arkadaşlar sonra. Ve video çok uzun olmasın. Evet, sözleşmeler. Özel giriyoruz. Ve buradan top açılımını yapıyoruz. Ücretsiz Messi veriyor. Bakalım değişmiş mi? Evet, aç dedik. Ne oldu? Oo! Animasyon değişmiş. Konami bayağı bir ilerlemiş. Ve Donnarumma mı?
Yani Messi açmıyor muyduk? Oo. Şimdi Messi geliyor. Koşa koşa geliyor. Yani grafiklerde ekonomi yükselmiş. Evet ve Messi'mizi aldık. Bayağı iyi kart. Sonra buradan ne var? Snyder var. Eto var. 200'lük karttan. Sonra Vinicius Junior var. Brahim Diaz var. Evet, bunları geç dedik. Yay transferleri söylüyor. Bunlar neden olmuyor? Ha, gelecek. Isco alacağız arkadaşlar. Tesadüf anlaşma gerekiyor. Sonra buradan da gerekiyor. Bir bakalım. Adaylı sözleşme. Evet. Gördüğünüz gibi böyle. Sonra geçelim. Evet, bunda da böyle var. Kimler var? Musiala var, Saliba var, Enzo Fernandez var. Geçelim. Paketler dedik. Evet, 1800 eFootball parasına Leo Messi veriyor. Messi veriyor. Bir bakalım. Evet, Messi kartı. Sonra 22 tane 4000 GP. Avatarlar, avatar arka planı ve heykel veriyor. Bakalım nasıl duruyor. Ve arkadaşlar çok güzel duruyor. Gördüğünüz gibi bunu 1800 eFootball parasını almak oluyor. Yani 1800 eFootball parası veriyorsunuz. Alıyorsunuz. Ve bu Messi paketi. Sonra Yamal paketi de var. O da 1800 eFootball parasına satılıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Evet. Geç. Yamal. Tıkladık. Gördüğünüz gibi böyle bakmayacağım. Ve Okan Buruk kart gelmiş. Evet. Hemen vardı galiba. Özelleştirebilir ögeler. Şimdi buradan alıyorsunuz. Mesela Messi, Yamal. Sonra kara, siyah yerde futbol yazılan bir şey. Burada balonlar var. Sonra yine bir heykel var. Böyle gördüğünüz gibi Goat var. Çok güzel. Ama bunların hepsi futbol parasına ya. Tamam. Sonra menajer diyoruz. Yani aynen.
Bilet tamam. Yani burada gördüğünüz gibi resimler değişmiş. Çok iyi olmuş. Buradan bakalım. Bir Süper Lig'e bakalım. Nerede? Evet, evet. Bitti, bitti. Tamam. Leroy Sané var. Skriniar var. Yani güncel transferler. Şimdi neye bakacağız? Takımım diyoruz. Evet, oyun planı buraya gelmiş. Şimdi normal. Bunlara bakalım. Normal. Evet. Oyuncular, formalar. Ne oldu? Forma gelmedi. Oo, iyi. Şimdi ben bunu istiyorum. Of, güzel olmuş ya. Arka plan da bomba gibi olmuş arkadaşlar. Aa, özel stadyum. Ne? Custom Stadium 1, 2, 3. 1 diyelim. Oo, güzel olmuş arkadaşlar. Özelleştir diyoruz. Stadyum adı tamam. Sonra yaparım. Rengi. O bayağı iyi olmuş arkadaşlar ya. Kendimiz özelleştirebiliyoruz. Saha kenarı ne? Oy. Bomba gibi. Saha çizgilerini de değiştirebiliyoruz ama beyaz kalsın. Şimdi geri diyoruz. Şimdi bizim olmadığımız için yani koyamıyoruz. O eFootball parasını almamız gerekiyor. Stat geldi, tamam varsayılan. Yani gelmesi gerekiyor bence. Evet. Öyle güzel. Tamam, sonra rengini değiştiririm. Gol efekti mi? Ha, bu da yok. Bu kadar arkadaşlar burada. Yok ya, şimdi yok. Tamam. Menajerler, formalar. İyi olmuş arkadaşlar. Ne kaldı? Görevlere giriyoruz. Ha, buradan sonra yapacağım. Hediyeler. Evet, aldık. Bir buraya da bakalım.
Evet, güzel. eFootball Ligi gösteri. Tamam. Mağaza dedik. eFootball kanalına bakalım kimse gelmiş mi? Oyunculara bakmamız gerekiyor. Evet. Camavinga gelmiş. Bir tek o. Setler ne? Ha, sonra göz atın. Evet, bunlar da böyle. Şimdi futbol parasına bakalım. Evet. Böyle indirim var burada. Sonra akademi ne? Akademi bunları yaptık. Tamam. Bu ne? Ha. Komut listesi, yani komut gösteriyor. Mesela abi biliyoruz ama çalımlara bakalım. Evet, biliyoruz. Tamam. Arkadaşlar video uzun olmasın. Sonra bir oyun oynayarım. Onun videosunu da atarım. Bu kadar arkadaşlar. Güzel olmuş. Beğendim Konami'ni. Ama istediğimiz de gelseydi mesela ana lig gelmedi. Mobilden oynuyorum ben şimdi ama. Yani böyle de güzel olmuş. Tebrikler Konami. Yani eFootball 2026 güzel olmuş. Video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolara dek.